Selam arkadaşlar, yeni nesil ve keyifli bir soru için tekrar beraberiz. Ee, size vermiş olduğum sayı örüntüsünde e, bu örüntüde kaç tane tam sayı olduğunu sormuşum arkadaşlar. Bu sayı örüntüsünün yani kaç elemanı tam sayı. Hemen sorunun çözümüne geçeceğim arkadaşlar. Şimdi burada dikkat edeceğimiz husus şu. E, payla payda arasındaki fark tüm sayı örüntüsündeki terimler için nedir? iki yüz ondur arkadaşlar. iki yüz on dörtten dördü çıkartın iki yüz on. dört yüz sekizden yüz doksan sekizi çıkartın iki yüz on. Yani daima iki yüz onluk bir fark var. Bu ne demektir? Bunun anlamı şu. Biz bunu modelleyecek olursak paydamız x ise payımız ne olacaktır arkadaşlar? X artı iki yüz on olacaktır. Ve bizim sayımız x bölü x artı iki yüz on bölü x biçiminde gösterilebilecek ve böylece bir artı iki yüz on bölü x gibi modellenebilecektir. Peki bu modelleme bizim işimize nasıl yarayacak? Arkadaşlar bir sayısı zaten nedir? Tam sayıdır. Öyleyse burada iki yüz on sayısını bölen ve yukarıdaki örüntü koşullarına uyan her sayı bir tam sayı olacaktır. O zaman iki yüz on sayısını bölen kaç tane sayı var? Hemen onu bir bulalım arkadaşlar. iki yüz on kardeşimizi çarpanlarına ayırıyorum. yüz beş, üçe böldüm otuz beş, beşe böldüm yedi, yediye böldüm bir. Yani sevgili iki yüz on kardeşim iki üzeri bir, üç üzeri bir, beş üzeri bir, yedi üzeri birin çarpımı. O zaman iki yüz on sayısının kaç tane pozitif böleni olduğunu nasıl buluyorduk arkadaşlar? Bu üstleri artırıp, yani şuradaki biri bir artırdım iki, şuradaki biri bir artırdım iki, diğerini artırdım iki, diğerini artırdım iki. Bunları birer artırıp çarptığım zaman on altı tane pozitif böleni olduğunu biliyorum. Fakat bunların hepsi uygun mu? Tabii ki değil. O yüzden bu on altı tanesini hızlı bir şekilde yazıyorum. İlk sayısını e, öyle sayılar seçmeliyim ki iki yüz onu bölecek. Bunlar kim olacak? bir ile iki yüz on olabilir arkadaşlar. iki ile yüz beş olabilir. üç ile yetmiş olabilir. dört olabilir mi? Hayır. O zaman beş ile kırk iki olabilir. altı olabilir mi? Evet. altı ile otuz beş olabilir. yedi ile otuz olabilir. sekiz olabilir mi? Hayır. dokuz olabilir mi? Hayır. on olabilir mi? Evet. on ile yirmi bir olabilir. on bir, on iki. Bunlar olamaz. on üç olamaz. on dört olabilir mi arkadaşlar? Evet. on dört ile nedir arkadaşlar? on beşte en son olabilecek iki sayıdır. Bakın buradaki sayıları sayacak olursanız gerçekten sekiz tane burada var. sekiz tane de burada var. on altı tane iki yüz on sayısının tam sayı böleni olduğunu görmüş olabiliriz.
Fakat bunlardan hepsi bizim yukarıdaki örüntümüzün elemanı olanlar olmayacaktır arkadaşlar. Çünkü X kardeşimizin dörtten başladı ve yüz doksan sekizden bittiği zaten örüntüde gözüküyor. Öyleyse burada bir, iki, üç olamayacak, iki yüz onda olamayacak ve geriye kalan nedir? on altı taneden dört tanesini sildiğime göre on iki tane e, X değeri için tam sayı oluyor. O zaman on iki tane tam sayı vardır diyebiliriz bu örüntümüzde. Arkadaşlar kendinize iyi bakıyorsunuz. Sağlık ve keyifle kalıyorsunuz. Görüşmek üzere.